Minecraft heyecanı yaşayanlar tekrar hoş geldiniz. İşte sağ tarafımızda deniz ve adalar gözüküyor. Evet, arkamıza baktığımızda uçsuz bucaksız deniz. Biz sağ taraftan gelmiştik. Evet, şimdi devam ediyoruz. Atımızda. İşte o uçsuz bucaksız devam eden deniz. Gördüğünüz gibi sol taraf olduğu gibi deniz. Gördüğünüz gibi devam ediyor deniz. Çünkü sağ taraftan sol tarafa geçiyor. Biz yine devam ediyoruz bu yoldan. İşte sağ tarafta da deniz var ama orada işte adalar sık sık göründüğü için orada karayla devam ediyor. Bu taraf, sol tarafta da deniz yine devam etmekte. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada bu tarafta deniz bitiyor hemen hemen. Biz yine devam edelim. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye, biz yanlış tarafa gidiyoruz. Pardon, ben diyorum acaba ben mi yanlışlık yaptım? Kusura bakmayın arkadaşlar, ters yönden gidiyormuşuz. Evet. Sol tarafta da deniz var ama sağ tarafta da deniz var. Yani sol tarafta da deniz devam ediyor. Sağ tarafta da biz yanlış taraftan gittiğimiz için kusura bakmayın böyle. Evet. Gördüğünüz gibi karşımızda da adalar devam ediyor. Biz halen devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi sağ tarafta denizimiz var. Sol tarafta da gördüğünüz gibi kutup, o bir tarafı da deniz. Devam ediyoruz. Evet, orada biraz oyalandık. Tekrar bir kayıt yapabiliriz. Dikkat ediyoruz. Aşağıya düşmeyelim. Çünkü her yer kaygan. Evet, buradan bir sağ yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi kutuplar bitiyor burada. Çok az bir yer kaldı. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın deniz bitiyor sağ tarafta. Evet, demek ki geldiğimiz yolun görüntüsü. Evet. Gördüğünüz sol tarafta da kutuplar var ama karalar devam ediyor. Evet, deniz kayboluyor orada. Evet, gördüğünüz gibi köy gözüktü. Gördüğünüz gibi kutuplardan çıktık.
Evet, inekler. Evet, burada bir eksiklik olmuş. İşte gördüğünüz gibi köy gözüktü arkadaşlar. Ben burada tekrar kaydı durduruyorum. Evet, şuradan bir sol yapalım. Tekrar sağ yapalım. Gördüğünüz gibi bakın sol tarafta deniz var ama o bir tarafında da kara var. Yüksek yüksek dağlarla devam ediyor. Gene sağ tarafımızda da düzlük, o bir tarafı da dağlarla çevrili. Evet.